Merhaba, ben Tuana Kapıdere. 2020 Teknofest Uçan Araba Tasarım Yarışması'na Matematik Kodlama Tasarım takımında bulunan diğer arkadaşlarımla hazırladığımız Uçan Küre adlı tasarımımız ile katılıyoruz. Zamandan ve enerjiden tasarruf etmek, aynı zamanda ulaşım sorununa bir çözüm getirmek amacıyla tasarladığımız aracımız hem karada hem de havada ulaşım olanağı sağlayabiliyor.
Merhaba, ben Nehir Özkeleş. Size Uçan Küre projemizin rotası hakkında bilgi vereceğim. Kırmızı çizgiler karada aldığı yolu, mavi çizgi ise havada aldığı yolu temsil etmekte. Karada aldığı yol 26 kilometre 400 metre uzunluğunda. Bu da saatte 40 kilometre hızla yaklaşık 40 dakika yapıyor. Havada aldığı yol ise 3 kilometre 60 metre uzunluğunda. Bu da saatte 5 kilometre hızla yaklaşık olarak 37 dakika yapıyor. Bu da A noktasından B noktasına varışımızı 77 dakikada tamamlamamızı sağlıyor.
Merhaba, ben Mustafa Ali Şahin ve size Uçan Küre projemizin güvenlik ve gürültü önleme kısmı hakkında bilgi vereceğim. Araç sürekli olarak GPS ile takip edilmekte ve tehlikeli durumlara karşı araçta paraşüt ve yangın söndürme sistemi bulunmaktadır. Pervanelerin paraşüte zarar vermemesi için paraşüt açıldığı zaman pervaneler kapanmaktadır. Siber güvenlik amacıyla bağlantının sadece araç ve bağlantı noktası tarafından okunabilecek şifrelenmiş paketler üretmesi planlanmıştır. Ayrıca çevre ve sürtünmeden gelebilecek sesleri minimuma indirmek için kabin dışında kompozit madde ve kabin içinde taş yünü ile çift camlar kullanılmıştır.
İki kanat, iki tekerlek, dört motora sahip aracımızı 3D yazıcı sayesinde prototipleştirdik. Tasarımımızın hazırlık aşamasında karantina süreci dolayısıyla karşımıza çıkan hiçbir engelde pes etmedik ve tasarımımızı bugünkü haline getirmeyi başardık.